Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun hemen başında kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bugünkü dersimizin konusu zihinden çıkarma işlemi. Hepinizin bildiği gibi biz çıkarma işlemini birinci sınıfta parmaklarımızla yapıyoruz. Mesela ondan üç çıktı derken geriye doğru sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi. Böyle yapmak bazen zor olabiliyor. Tek tek geriye saymak. O yüzden biz de zihinden çıkarma işlemini bugün öğreneceğiz. Hadi hemen dersimize geçelim. Önce en kolay çıkarma işleminden başlayalım. on dokuzdan dokuz çıktı. Bunların hepsinin cevabı on. on dokuzdan dokuz çıktı. on. on sekizden sekiz çıktı. on. on yediden yedi çıktı. on. Eminim bunu hepiniz çok kolay yapabilirsiniz. on altıdan altı çıktı. on. on beşten beş çıktı. on. on dörtten dört çıktı. on. on üçten üç çıktı. on. on ikiden iki çıktı. on. on birden bir çıktı. on. Hepsinin cevabı on. Öncelikle bunu öğreneceğiz. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşamada sayıları parçalayalım. Nasıl parçalayacağız sayıları? Mesela bunları ikili gruplar yapalım. üçü ikiye göre parçalayacağız. Yani üçten iki çıktı. bir kaldı. Diğeri iki. iki bir daha üç. iki bir daha üç. üçü iki ve bir diye parçaladık. Yani bu sayıya göre parçaladık. Şimdi bunu beşten dört çıktı. bir. Kaç kaldı? dört. Bakın ikisi de birbirine benzedi. Benzeyerek, benzeterek parçalıyoruz. yedi ve altı. yediden altı çıktı. bir kaldı. Burada ne kaldı? altı. sekiz, dokuz. Yine parçalayalım. dokuzdan sekiz çıktı. bir kaldı. Kaç çıkmıştı? sekiz çıkmıştı. Parçalayarak sekiz, bir daha dokuz, dört, bir daha beş, iki, bir daha üç, altı, bir daha yedi. Bakın altı, altı, sekiz, sekiz, dört, dört, iki, iki. Bu kadar kolay. Bu da ikinci aşamamızdı. Şimdi hemen üçüncü aşamamıza geçelim. Üçüncü aşamada yine parçalıyoruz. Yine ikili gruplar var. Bu defa aralarındaki fark biraz daha fazla. dokuzdan beş çıktı.
dört kaldı. Kaç çıkmıştı? beş. Bakın yine benzettik. yediden iki çıktı. beş. Kaç kalmıştı? iki. Yine benzettik. sekizden üç çıktı. beş. Kaç çıkmıştı? üç. Bakın üçe benzedi. altıdan dört çıktı. iki. Kaç çıkmıştı? dört çıkmıştı. Bakın yine dört ile dört benzedi. Yani benzeterek, yanındaki sayıya benzeterek parçalıyoruz. beş, dört daha dokuz, iki, beş daha yedi, üç, beş daha sekiz, dört, iki daha altı. dördü ayırdık bakın, parçaladık. ikileri, beşi, üçü ve üçü. Hadi şimdi biraz daha geliştirelim bunu. Evet, şimdi de yine parçalayacağız. Ama burada on yedi var. sekizi on yedi ile parçalayamayız. Son rakamına göre parçalayacağız. sekizden yedi çıktı. Kaç kaldı? bir. Kaç çıkmıştı? yedi. Hadi bunu da parçalayalım. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. Kaç çıkmıştı? altı. Bakın gördüğünüz gibi bunlar birbirine benzedi. Şimdi ilk aşamada hatırlıyor musunuz? on yediden yediyi çıkarmıştık. on dokuzdan dokuzu çıkarmıştık. on beşten beşi çıkarmıştık. Aynı işlemi yapacağız. En kolay şey on yediden bu benzettiğimizi çıkartacağız. on yedi eksi yedi. Tabii ki de cevap on. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi onu bulduk. Burada ne kaldı? bir kaldı. on eksi bir eşittir dokuz. Bunu zihinden yapmak daha da kolay. Yani burada işlem yapıyoruz ama mesela şöyle düşünün. sekizi hemen zihinde yedi, yedi ve bir diye ayıracaksınız. on yediden yedi çıktı. on, bir daha çıktı. dokuz. Bunu hemen zihinde hızlıca yapabilirsiniz. Hadi şimdi bunu yapalım. on altıdan altıyı çıkartacağız. on altı eksi altı eşittir on. Onlarla işlem yapmak kolay olduğu için biz hemen zihinden böyle yapıyoruz. Hemen ondan da ne kalmıştı burada? üç. on eksi üç eşittir yedi. Hadi şimdi birkaç tane daha örnek yapalım.
Evet, yeni örneklerimizle başlayalım. Ne yapıyorduk hemen? dokuzu sekize benzeterek parçalıyorduk. dokuzdan sekiz çıktı. bir. Kaç çıkmıştı? sekiz. Hemen işlemimizi yapalım. on sekizden sekiz çıktı. on sekiz eksi sekiz eşittir on. E, ondan da biri çıkartıyorduk. on eksi bir dokuz. Cevabımız dokuz. beşi üçe benzeterek parçalayalım. beşten üç çıktı. iki. Kaç çıkmıştı? üç. on üç eksi üç eşittir on. on eksi kaç kaldı burada? iki eşittir sekiz. Cevabımız sekiz. sekizi beşe benzeterek parçalayalım. sekizden beş çıktı. üç. Kaç çıkmıştı? beş. Bakın beşe benzedi. on beş eksi beş eşittir on. on eksi üç eşittir yedi. on iki eksi yedi. yediyi ikiye benzetelim. yediden iki çıktı. beş. Kaç çıkmıştı? iki. on iki eksi iki eşittir on. on eksi beş eşittir beş. Bu kadar basit. Bunları zihinden yaptıkça daha iyi çıkarma işlemi yapabilirsiniz. Hadi hemen ikinci bir zihinden çıkarma yöntemine geçelim. Bu çıkarma işleminde de büyük olan sayıları, ondan daha büyük olan sayıları on ve sondaki rakam olarak ikiye ayıracağız. Yani on dokuzu, bakın söylerken zaten cevabı söylemiş oluyorum. on dokuz, on ve dokuz olarak ikiye ayıracağız. on sekizi nasıl ayırırız? on ve sekiz. on yediyi nasıl ayırırız? on ve yedi. on altıyı on ve altı olarak ikiye ayırırız. on beşi de on ve beş. on dördü de on ve dört. on üçü on ve üç. on ikiyi on ve iki. on biri de on ve bir diye ikiye ayırmış olduk. Hemen bunları defterinize yazın ve öğrenmeye çalışın. Hemen de ikinci aşamaya geçelim.
İkinci aşamada ikisi de tek basamaklı sayıları birbirinden çıkartıyoruz. Bunu zaten hemen zihinden yapabilirsiniz. dokuzdan bir çıktı. sekiz. sekizden iki çıktı. altı. yediden üç çıktı. dört. altıdan dört çıktı. iki. beşten bir çıktı. dört. dörtten iki çıktı. iki. dokuzdan üç çıktı. altı. sekizden iki çıktı. altı. altıdan üç çıktı. üç. yediden dört çıktı. üç. İkinci aşamada tek basamaklı, ikisi de tek basamaklı olan sayıları zihinden çıkartıyoruz. Veya bunu kısaca parmakla sayabilir, çıkartabilirsiniz. Hemen üçüncü aşamaya geçelim. Şimdi birinci ve ikinci aşamayı birleştirelim. on sekiz eksi altı. on sekizi biz ilk aşamada ne yapmıştık? on ve sekiz diye ayırmıştık değil mi? on ve sekiz. Burada ne var? Eksi altı var. Şimdi biz sekizden altı çıkmış demiştik. Hani ilk tek basamaklı sayıları çıkarmak kolaydı ya, ikisi de tek basamaklı olunca. Evet, oradaki gibi sekizden altıyı çıkardık. sekiz eksi altı eşittir iki. iki tek başına yeterli mi? Yeterli değil tabii ki de. Burada biz neyi unuttuk? onu unuttuk. Bu onu da toplama işlemi olarak yapacağız. Çünkü on, onsuz olmaz. on, onla da ikiyi toplayalım. on artı iki eşittir on iki. Cevabımız on ikiymiş. İlk başta birazcık zor gelebilir ama bunu gözlerinizi kapatıp şöyle düşünün. on ve sekizi hemen on ve sekiz olarak ayıracağız. on sekizi on ve sekiz olarak. on ve sekiz, on ve sekiz. sekizden altıyı çıkart zihinden iki. on daha ekle. iki, on daha on iki. Tekrar anlatayım size. on sekizi zihinden on ve sekiz olarak ayıracağız. on ve sekiz, on ve sekiz. onu bir kenarda tut. sekizden altı çıkart. sekizden altı çıktı iki. Üzerine hemen onu ekle. iki, on daha on iki. iki, on daha on iki. Bunu zihinden yapabilirsiniz. Şimdi birkaç tane daha örnek çözüp dersimizi, videomuzu bitirelim.
Evet, örneklerimiz şu şekilde. on dokuz eksi yedi, on yedi eksi beş, on altı eksi iki, on sekiz eksi dört. on dokuz, on dokuz. Ne yapıyorduk hemen zihinden? on ve dokuz olarak ayırıyorduk. dokuzdan neyi çıkarıyorduk? Yandaki sayıyı. yedi. dokuzdan yedi çıktı. iki. Hemen işlem olarak yazalım bunu. dokuz eksi yedi eşittir iki. on, ikiyi de topluyorduk. on artı iki eşittir on iki. Cevabımız on iki. Hadi şimdi bunu yapalım. on yediyi nasıl ayırıyorduk? on ve yedi. on ve yedi. yediden neyi çıkarıyorduk? Yandaki sayıyı. yediden beş çıktı. Kaç kaldı? yedi eksi beş eşittir iki. Burada ne kalmıştı? on. on artı iki eşittir on iki. Bunun da cevabı on ikiymiş. İstiyorsanız denemek için parmaklarınızla sayabilirsiniz. Tabii o kadar vaktiniz varsa. on altı. on altı. on ve altı. altıdan neyi çıkarıyorduk? ikiyi. Hadi hemen çıkaralım. altı eksi iki eşittir dört. Ne kalmıştı burada? on. on artı dört eşittir on dört. Geldik sonuncu örneğimize. on sekiz eksi dört. Nasıl ayırıyoruz hemen zihinden? on ve sekiz. sekizden dört çıktı. sekiz eksi dört eşittir dört. E burada on kalmıştı. on artı dört eşittir on dört. Hepsinin cevabını kısaca bulduk. Tabi bunu zihinden yaptıkça, zihinden düşündükçe daha da kolay olacaktır. Bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Videomuz burada bitti. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.